Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül. Bugün muhteşem görünümü ve enfes lezzeti ile misafirlerinize sunabileceğiniz patlıcan kafesinde domates soslu tavuklu pilav tarifiyle sizlerleyim. Tarifimizin malzeme listesi ve yazılı anlatımı için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Ayrıca daha fazla tarif için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Patlıcan kafesinde domates soslu tavuklu pilavın özelliği pirincin pişmeden patlıcanların içine yerleştirilerek pişirilmesi ve pirincin içine konulan o nefis baharatlar. Diğer bir özelliği ise domates sosu ile hazırlanan tavuk eti. Gelelim şimdi patlıcan kafesinde domates soslu tavuklu pilav yapımına. Malzemelerimiz beş iri patlıcan, üç yüz üç yüz elli gram kuşbaşı doğranmış tavuk göğsü, yedi yemek kaşığı zeytinyağı, iki orta boy kuru soğan, üç diş sarımsak, dört beş adet köy biberi, kabuğu ayıklanmış iki orta boy domates, yarım tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı salça, bir çay kaşığı karabiber. Pilavı için bir çorba kasesi osmancık pirinç, bir buçuk çorba kasesi su, yarım tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı yeni bahar, yarım çay kaşığı muskat rendesi, bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı zencefil, bir silme çay kaşığı zerdeçal. İlk önce patlıcanları boyunu uzun uzun dilimliyoruz ve kızgın yağda kızartıyoruz. Kızarttığımız patlıcanları kağıt havlu serilmiş bir tabağa alıyoruz. Ardından biraz tuz serpiyoruz. Tavuklu harcımızı hazırlamak için üç diş sarımsağı rendeliyoruz. iki orta boy kuru soğanı da rendenin iri bölümünde rendeliyoruz. Biberi de yemeklik doğruyoruz. Kabuğu ayıklanmış iki orta boy domatesi de küp küp doğrayıp hazırlıyoruz. Bir tencereye yedi yemek kaşığı zeytinyağını alıyoruz. Ardından rendelediğimiz soğanı ve iki diş sarımsağı ekliyoruz. Yemeklik doğradığımız biberi de ekleyip soğan diriliğini kaybedene kadar soteliyoruz. Sotelenen soğana bir tatlı kaşığı salça ve tavuk etini ekleyip hafif kavuruyoruz. Hafif kavrulan tavuğa domatesi de ilave edip domates diriliğini hafif kaybedene kadar kavurmaya devam ediyoruz. Bu arada yarım tatlı kaşığı tuzu ekliyoruz. Domates diriliğini kaybedince bir çay kaşığı karabiber ekleyip karıştırıyoruz ve ocağı kapatıyoruz. Şimdi pilav için harcımızı hazırlıyoruz. Bir çorba kasesi pirinci yıkadıktan sonra suya ıslatıyoruz. beş dakika kadar suda durduktan sonra süzüyoruz.
Süzdüğümüz pirince yarım tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı zencefil, bir silme çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı muskat rendesi ve yarım çay kaşığı yeni bahar ekliyoruz. Ve pirinci baharatları ile harmanlıyoruz. Geniş ve yayvan bir tencereye kızarttığımız patlıcanları diziyoruz. Tencereye dizdiğimiz patlıcanların üzerine hazırladığımız domates soslu tavuğu döküyoruz. Ardından tavuğun üzerine baharatlar ile harmanladığımız pirinci düzgünce yayıyoruz. Pirincin üzerini patlıcanla kapatıp üzerine bir buçuk çorba kasesi suyu ilave edip tencerenin kapağını kapatıp kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Eğer hazırladığınız tavuklu sos sulu olmazsa bir buçuk değil iki çorba kasesi su ekleyebilirsiniz. Evet, pilavımız pişti. Piştikten sonra üzerine kağıt havlu kapatıp yirmi dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlendikten sonra geniş bir servis tabağını tencerenin üzerine kapatıp ters çeviriyoruz. Üzerini domates ile süsleyip servis ediyoruz. İnşallah tarifimi deneyip beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde bildirimleri alamazsınız. Kanalımızdaki tariflerimizin yazılı anlatımı ve daha çok tarif için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun inşallah. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.